Mastoidit, kulak arkasındaki mastoid kemikte meydana gelen bir enfeksiyondur. Mastoid kemik, kulak arkasında bulunan ve içi hava dolu boşluklar içeren bir kemiktir. Bu boşluklar, kulak enfeksiyonları gibi durumlarda enfekte olabilir ve iltihaplanabilir. Mastoidit genellikle orta kulak enfeksiyonunun diğer adı ile otitis media bir komplikasyonu olarak ortaya çıkar. Mastoiditin belirtileri, kulak arkasında ağrı ve hassasiyet, kulak arkasında şişlik ve kızarıklık, ateş, kulaktan akıntı, işitme kaybı, baş ağrısı, genel halsizlik ve rahatsızlık hissi. Mastoiditin nedenleri, mastoidit genellikle tedavi edilmemiş veya yetersiz tedavi edilmiş orta kulak enfeksiyonlarının bir sonucudur. Enfeksiyon mastoid kemiğe yayıldığında, burada iltihap ve apse oluşabilir. Mastoiditin tedavisi genellikle antibiyotiklerle yapılır. Ciddi vakalarda veya antibiyotik tedavisine yanıt vermeyen durumlarda cerrahi müdahale gerekebilir. Cerrahi müdahale, mastoid kemiğindeki enfekte dokunun temizlenmesini ve drenaj sağlanmasını içerebilir. Mastoidit ciddi bir durumdur ve zamanında tedavi edilmezse, enfeksiyon beyin veya diğer hayati yapılara yayılabilir. Bu nedenle, kulak enfeksiyonu belirtileri gösteren kişilerin bir sağlık profesyoneline başvurması önemlidir. Mastoiditin teşhisi, teşhis genellikle fizik muayene ve hastanın tıbbi öyküsü ile konur. Ancak, durumu doğrulamak ve enfeksiyonun yayılmasını değerlendirmek için bazı ek testler yapılabilir. Görüntüleme testleri, bilgisayarlı tomografi, B T veya manyetik rezonans görüntüleme, M R G, mastoid hücrelerdeki iltihaplanmayı ve apseleri belirlemek için kullanılabilir. Laboratuvar testleri, kan testleri, enfeksiyonun varlığını ve şiddetini değerlendirebilir. Kültür testleri, kulak akıntısından alınan örnekler. Enfeksiyona neden olan bakterileri tanımlamak için laboratuvarda incelenebilir. Mastoidit belirtilerini fark ettiğinizde, hızlı bir şekilde tıbbi yardım almak komplikasyonların önlenmesi açısından çok önemlidir.